Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda özellikle bu şekilde delikli çantalarda, file çantalarda astar nasıl yapılır? Dikiş kısmı çantanın dışında görünmeden, astarımızı çantamızı açtığımızda da içinde de dikiş kısmı görünmeden astar kolay bir şekilde nasıl yaparız? Çok profesyonel olmanıza gerek yok. İlk defa yapacak olsanız bile en kolay şekilde bizi zorlamadan nasıl astar yaparız bunu anlatacağım. Şimdi bu modelimizde çift kat kumaş kullanacağız. Dikiş kısımları belli olmaması için. Normal farklı modellerde, yani delikli olmayan modellerde bu şekilde yapmanıza gerek yok. O modeller için çantanın şekli nasıl olursa olsun buradaki tabansız bir model kullanıyoruz. Tabanlı, oval taban, yuvarlak taban hepsinde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bu şekilde delikli olmayan modellerde nasıl yaptığımı da yine farklı tabanlara göre, hangi tabanda yaptığınız önemli değil. Farklı tabanlara göre nasıl yapıldığını daha önceki videomda anlatmıştım. Açıklama kısmına link olarak ekliyorum. Delikli olmayan çantalarda cepli astar nasıl yapılır diye ona bakabilirsiniz. Delikli file modelli çantalar için bu videoyu şimdi hep birlikte astarımızı hazırlayacağız. Nasıl yaptığımızı sizinle detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi kumaşımız şöyle uzun bir kumaş, ikiye katlıyorum. Nasıl ikiye katlıyoruz? Çantamızı hangi çanta modelini kullanacaksak, hangi örgü yaptığımız çanta için astar yapacaksak çantamızın boyutlarında bir kumaşa ihtiyacımız var. Taban kısmını bu şekilde eşitledik. Şimdi çantaların iç kısmı dış kısmından daha küçük olduğu için, yani iç hacmi daha küçük olduğu için yanlardan çok fazla pay bırakmıyorum. Hemen 1 santim pay, şöyle dikiş payını da düşünürsek yaklaşık çantamızla aynı hizaya gelmiş olacak. Bu şekilde 1 santim fazlalık kumaş payı bırakarak kesiyoruz. Diğer taraftan da yine aynı şekilde taban kısmını eşitledik. Çantamızı şöyle bu modelde şu tepe noktasına kadar düz bir şekilde, şöyle üçgen bir parça değil de şöyle düz bir kumaş kullanacağım. Buradan da yine 1 santim fazlalık olacak şekilde kumaşımızı öncelikle ayarlıyoruz. Ve bu kumaşımı bu şekilde kestim. Şimdi çantamızı bir kenara alalım. Eğer cep yapmak isterseniz de cep içinde yine burada da belirtmek istiyorum. Şimdi iki kat ip kullanacağımız için bu şekilde file çantalarda, normal çanta astarlarında tok duran bir kumaş tavsiye ederim. Buradaki kumaşım çok da kalın değil. Çünkü iki kat yaparak kullanacağız ve tok bir görüntü elde etmiş olacağız. Kalın kumaşı bu modelde, delikli modelde kullanmanızı tavsiye etmem. Bu anlatacağım yöntemle yaparsanız. Şimdi burada da uzun bir kumaşı ikiye katladık. Burada cep kısmı için bu kumaşımızı kullanacağız. Ben dikişini yaptım. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle burası şu anda tek renk kumaş olduğu için aklınız karışmasın. Burası kumaşımın ters kısmı, dikişli olan kısmı, görünmesini istemediğimiz kısmı ve tersi. Bu şekilde içini açtığımızda bakın dikişsiz olan kısmı ve kumaşımızın düz yüzü olarak kabul edebilirsiniz.
Burada ölçüyü de verelim. Cep için nasıl bir ölçü belirledik? Ben bir tarafı ortadan ikiye de dikiş yapacağım. Kumaşımızı birleştirirken bir tarafı telefon, bir tarafı gözlük için düşünebilirsiniz. Yaklaşık kumaşım 21-22 santim boyutlarında genişliğinde bir kumaş kestim. Kumaşımı ikiye katladığımda yine 17-18 santim boyutlarında şu kısmı dikişsiz yüksek uzun bir kumaşı ikiye katlayarak hem ceplerde her zaman bu yöntemi yapabilirsiniz. Farklı modellerde de dikiş belli olmadan hem cep kısmı daha tok, yani salık olmadan, şöyle salınmadan daha tok bir yapıya sahip olmuş olur. Bunu şimdi bu şekilde katladıktan sonra iğne ile makine dikişi yaparken illaki kayacaktır. İğne ile yerlerine şöyle tüm etrafında sabitleyelim. Ütü yapıyoruz kumaşımızı. Dikmeden önce ütümüzü de yapalım. Şöyle kumaşı sabitledik. Daha sonradan düz bir dikiş yapıyoruz. Şöyle orta noktaya kadar, burasını dikmiyorum, açık bırakıyoruz. Diğer kenardan da düz bir şekilde diktikten sonra şimdi içini dışına getiriyoruz. Şöyle köşe kısımlarını elimizle ittirerek sivri olmasını sağlayalım. Şöyle bakın, tertemiz bir astar cep kumaşı elde etmiş olduk. Şöyle bunu kumaşımızın üzerine diktiğimizde cebin iç kısmından da iplikler görünmeyecek. Bu şekilde cep kısmını hazırladık, kenara koyuyoruz. Şimdi çantanın gövde kısmını nasıl yapıyoruz? Ben tek tarafını dikmiştim ama şimdi anlatayım. Siz de kendi mantığınıza göre yaparsınız. İki tane kumaşı katladık. Çantamın boyutlarında üst üste getiriyoruz. Bu şekilde kumaşımızın boyutunu ayarladık. Şimdi tek tarafını dikmiştim dedim. Burası çantamızın temiz olan kısmı, yani desenli olan, çantamızın içini açtığımızda görünmesini istediğimiz düz olan kısmı kumaşımızın. Şimdi burada benim kumaşım şu şekilde diktim ama siz dikilmemiş gibi kabul edin. Kumaşım bu şekilde. Bunu ikiye katladığımda çantamın taban kısmı burası, yükseklik kısmı burası. Burada cep kısmının hangi yükseltide olmasını istiyorsunuz? Şimdi taban kısmı şöyle. Şu nokta benim taban kısmı. Bunu hemen iğneyle belirleyelim. Taban mesafesine göre örneğin cep yaptığımızda aşağıda istersiniz, yukarıda istersiniz, ortada istersiniz, nasıl isterseniz. Kumaşımın temiz olan kısmı burası, desenli olan kısmı burası, cep kısmında zaten diktik, bu şekilde ayarladık. Ölçüyü ben şimdi videoda tam şu mesafeyi düzgün ayarlayamamış olabilirim. Daha sonra ben de ayarlayacağım. Kumaşımı üzerine yerleştiriyorum. Makine dikişi yapmadan önce birkaç noktadan bu şekilde yerini sabitleyelim ki dikerken kaymasın, yamuk olmasın. Sadece şurasını dikmemiştik. Bu kısmı da şöyle kıvırıyorum içeri doğru.
Bunu da yine iğneliyorum ki kayma olmasın. Bu şekilde yerini belirledik. Astarımızın ön yüzü, cep kısmını hazırladık. Şimdi makinayla bu kısımları dikiyoruz. Bu kısmı diktikten sonra siz dilerseniz bu cep astar kısmı için tek telefonluk da yapabilirdiniz. Ben biraz daha geniş yaptım. Bunu tam orta noktadan da bir tane düz dikiş yaparak iki kısma ayırmış olacağız. Bu şekilde hazırlayalım, tekrar gelelim. Şöyle cep kısmını diktikten sonraki görüntüsü şu noktalarda ileri geri yaparak dikebilirsiniz makinenizle dikiş yaparken. İçine eşya koydukça şöyle gerginleşme oldukça buradan dikişler sökülmesin. Etrafını bu şekilde diktik. Ortadan da diktim, cep kısmını tamamladık. Şimdi kumaşımın düz kısmı demiştik. Düz kısımlar birbirine bakacak. Ters kısımlarda bu şekilde dikişli olarak dışta görünecek olanlar ters kısmı. Astarların ön yüzleri birbirine bakacak şekilde kumaşlarımızı üzerine kapatıyoruz. Şöyle katladığımızda çantamızın içine yerleştirdiğimizde bu şekilde olacak. Şimdi tek tarafını ben dikişini yapmıştım. Şuradaki kısmı da şimdi cep yaparken nasıl yapmıştık onun gibi yapabiliriz. Bir tarafını diktik. Bu kısmını yine iğneliyoruz çünkü mutlaka kumaşlar iki tane olduğu için kayma yapıyor. Bu noktayı dikiyoruz. Bu kısmı dikiyoruz. Cep yaparken nasıl yarısına kadar dikmiştik. Buradan da yarısına kadar dikiyoruz. Yarısı açıkta kalıyor ki kumaşımızı ters çevirdiğimizde bu noktadan ters çevirelim. Şimdi makine dikişi yaparak etrafını dolanalım. Şu kısma gelelim. Bu şekilde buradaki dikişimi de tamamladım. Şimdi şurada boş bıraktığımız kısımdan kumaşımızı diğer yöne çeviriyoruz. Şu köşe noktalarını ittiriyoruz. Sivri, kıvrık durmasın. Bu şekilde cep kısmını da ayarladık. Şurasını dikerken cep kısmında nasıl yapmıştık? Dikişimizi yaparken içe doğru kıvırarak çantamızı birleştirirken, yani çantamızın içine astarımızı dikerken bu şekilde isterseniz üzerinden düz bir dikiş de geçebilirsiniz ama ben geçmeyeceğim. Elimle birleştirirken bu şekilde kıvırdıktan sonra birleştirmeyi yapıyoruz. Şimdi çantamızın cep kısmı, kumaşımızın ön yüzü, artık kumaşımızın ön yüzü, hem bu kısmı hem bu kısmı kumaşımızın ön yüzü. Delikli modellerde tek renk kullanmanızı tavsiye ederim. Dıştan da görüneceği için çok daha güzel, hoş görüntü oluşacak.
Şimdi bu şekilde çantamızın şekline göre böyle katladığımızda şuradan düz bir dikiş dikeceğim. Buradan da düz bir dikiş dikeceğim. Artık kumaş çıkıntıları bu kısımlardan çantamızın içine yerleştirdiğimizde bu delikli kısımlardan kumaş çıkıntıları görünmeyecek. Başta görünmese bile zamanla belki kumaşlarda, uçlarda, örneğin şuradaki gibi çıkışmalar yapacak. Böyle bir görüntü olmadan düz, temiz bir görüntü oluşacak. Şimdi yine başlangıç noktasını şöyle işaretleyelim. Sabitleyerek elimizde hemen dip noktadan, çok içeriye pay bırakmadan hemen şöyle makine dikişini en sınırdaki noktadan dikerek tamamlayalım. Diğer kısmında yine aynı şekilde hemen sınır noktadan dikelim ve tekrardan gelelim. Astarımızı bu şekilde diktik. Çantamızı açtığımızda içinde görünecek olan astar kısmı, burası da diktiğimizde şu delikli olan kısımlardan görünecek olan astarımız. Tepe noktasını şurasını dikmeden bırakmıştık kıvırmak için, yani iç dışına getirmek için. Bu noktayı da bu şekilde iğneyle sabitledim. Dikerken diğer yerler gibi olacak. Elimizle sabitleyerek dikeceğiz. Şimdi tam şu cep kısmının orta noktası ve ona karşılık gelen noktayı çantamın tam ortasına gelecek şekilde şöyle kısaca çantama nasıl diktiğimi de astarımı bahsedeyim. Elimizle ben şu an tam olarak kamera olduğu için tam olarak yerleştiremedim. Bu şekilde yerini belirliyoruz. Şuradaki cep çizgisi çantamın tam orta kısmına gelmiş olması gerekiyor. Şöyle bu noktadan sağdan ve soldan yine iğne ile tutturuyorum. Buna karşılık gelen noktayı da bu şekilde düz bir şekilde sağdan ve soldan öncelikle sabitliyorum ki astarımı, çantamızı açtığımızda astarımız şöyle taban kısmı şu şekilde durmasın. Tam kumaş karşılıklı birbirine gelecek şekilde dursun. Bu iki noktadan ve karşıdaki iki noktadan sabitledikten sonra şöyle düz gelecek şekilde elimizle ayarlayalım. Yine bu noktalardan da karşı noktadan da iğne ile sabitliyoruz. Bu noktadan ve karşı noktadan. Dilerseniz makine dikişi yapabilirsiniz. Ben elimle dikiyorum. Kumaşlarımı makineyle diktikten sonra çantama monte ederken her zaman kullandığım ipim şöyle kameradan sihirli ip denen bir ip. Tuhafiyelerden bunları temin edebilirsiniz. Misine ipine benzeyen bir ip. Bunu iki kat yaparak çantamı elimle normal bir dikiş yapar gibi dıştan ipimiz görünmeyecek. İçten hem kumaş ve çantanın ikisini birden şöyle hemen kısaca göstereyim. Bazen bu noktada soranlar oluyor. Şöyle ben şu an ip takmadım. Sadece iğnemin yönünü gösteriyorum. Bu şekilde diktikten sonra Şöyle minik minik dikişler yaparak ipimiz görünmeyecek şekilde, dış taraftan zaten görünmeyecek, İç taraftan da en az belirgin olacak şekilde iğnemi bu şekilde geçirerek dikişimizi yapıyoruz. Çantamızla astarımızı birleştiriyoruz. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır ve açıklayıcı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çantamın anlatımını bu çantamın anlatımını açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Farklı model anlatımları için de kanalımdan siz de tüm modellerimi izleyerek ücretsiz abone olarak tüm modellerimi izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.